Hazreti Peygamber'in konuşma tarzı zarif, ölçülü ve anlaşılır bir şekilde. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh'tan nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bana sözün özü verildi. Efendimiz'e evet sözün özü verildi. Az söz, böyle iki kelime söylüyor. Mesela buyuruyor ki din nasihattir. Bak, anlayanı çok çok büyük. Veyahut da diyor ki ben güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim. Bak bitti, bu kadar. Yani hadis-i şerifler bu kadar. Mesela başka bir Hazreti Ayşe annemizden rivayet ediliyor. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin herhangi bir konuyu anlatırken tane tane konuşması sebebiyle sözcüklerini saymak isteyen kimse sayabilirdi. Bak, tane tane tane. Hatta Kur'an-ı Kerim'i nasıl okuduğunu soruyorlar Ayşe annemize. Diyor ki o okurken diyor harfler sayılırdı diyor. Neredeyse böyle harfler sayılırdı. Böyle mübareğin her şeyi güzel ya. Yani yine Hazreti Ayşe annemiz şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem konuşması onu dinleyen herkesin anlayabileceği şekilde açıktı. Karşısında kim olursa olsun herkes onu anlayabilecek şekilde konuşuyordu. Ve son olarak Enes bin Malik tarafından naklediliyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem önemli bir söz söyleyeceği zaman iyice anlaşılması için 3 kez tekrar ederdi. Diyelim vurgulayacağı yerleri, önemli yerleri 3 kez peş peşe, peş peşe, zaten hadis-i şeriflerden de görüyoruz. Peş peşe tekrar ederdi diyor. Tabi Efendimizin özellikleridir bunlar.